Merhaba arkadaşlar, Cemile ve Rıza'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır kadayıflı muhallebi tatlı yapacağım. iki yüz gram kızarmış hazır kadayıfımız var. Ee, bir buçuk iki yemek kaşığına yakın tereyağımız var. Benim tereyağım az vardı. Biraz margarin karıştırdım. Siz dilerseniz hepsini tereyağı olarak kullanabilirsiniz. beş yemek kaşığı şekerimiz var. bir su bardağına yakında iri çekilmiş cevizimiz var. Öncelikle ocağımızı altını yakıyoruz arkadaşlar. Yağımızı atıyoruz. Yağımız eridikten sonra kadayıflarımızı atabiliriz. Ramazan aylarında sütlü tatlılar da güzel gidiyor. Ben bunu tercih ettim bugün. Ara ara yapıyorum tariflerimi. Atacağım sizlere fakat çalıştığım için de fırsatım da olmuyor. Elimden geldiği kadar atmaya çalışacağım. <clears throat> Kadayıflarımızı atabiliriz. Şekerimizi atalım. Yavaşça beraber karıştıralım arkadaşlar. Zaten kavrulmuş. Ee, biraz karıştırıp bir on dakika kadar falan. Dikkat edin çok yanmasın. Bu şekerin çıtır çıtırlığı falan benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum sizler de yaptınız mı daha önce? Yapmadıysanız deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben muhallebiden önce kadayıf yapmayı tercih ettim. Çünkü soğumaya bırakırız. Muhallebimizi yaptıktan sonra da hazır olur. Ee, inşallah arka arkaya atacağım tarifleri. Bayağı bir birikti aslına bakarsanız. Geçen paylaşmıştım arkadaşlara. İnşallah en kısa zamanda sizlerle çilek soslu magnolia'mı paylaşacağım. Ya bu videoları ayarlarken benim büyük kızım yardımcı oluyor sağ olsun. Onun da L G S'ye gireceği için ders çalışması lazım. Test çözüyor. Az kaldı şurada, zaman çok az kaldı haliyle. Bu arada bütün öğrencilerimize Allah yardımcısı olsun. Rabbim hepsinin gönlüne göre versin. İnşallah emeklerinin karşılığını alsınlar. Hem anneler hem evlatlar. Zor günler geliyor. Stresli günler yaşadılar. Kolay değil.
Yağımız da eridi. Kalan yağ, erimeyen yağ atmıştım ben fark ettiyseniz. O da güzel bir şekilde eridi. Yani sürekli karıştırın ki yanmasın. Ben o yüzden dolayı karıştırıyorum sürekli. Altında biraz ortaya ateş alın. Şey olsun. Arkadaşlar ben krem şantili yapıyorum. Yani bunu kremayla yapan da var. İşte hangisi elinizde varsa değerlendirebilirsiniz. Toz krem şanti atıyorum ben kremasına. Yaptığım zaman görürsünüz. Evet, pişerken bir su bardağın yakın, hemen hemen gördüğünüz üzere çok az bir eksik var. Cevizimizi atalım. Onu da düzgün bir şekilde karıştıralım. Beraber. Ceviz var. Ceviz attım ben. Fındık atabilirsiniz. Fındık da güzel oluyor arkadaşlar. Kırılmış ceviz, kırılmış fındık. Hangisi elinizde varsa. Ben onunla da yaptım. Bu tatlı benim favorim. Çok yaparım genelde. Hepsiyle de denedim. Hepsinde ayrı bir lezzeti var yani. Çok kolay bir şekilde oldu. Gördüğünüz üzere bir beş, altı, yedi dakika anca olmuştur. Hatta yedi dakika. Bu yeterli. Bunun altını arkadaşlar şimdi kapatabiliriz ve muhallebimize geçebiliriz. Bunu kenara soğutmaya bırakalım. Tamam, altını kapatıyorum ve soğutmaya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
E, muhallebinin yapılışına geçebiliriz. bir litre süt, bir su bardağından biraz eksik şeker, bir yumurta, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta. Evet, sütümüzü tencereye attık. Bir tane yumurta kırdık içine. Şekerimizi attık. Unumuzu döktük. Nişastamızı döktük. Güzelce çırpıyoruz, karıştırıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Muhallebimiz pişene kadar, yani göz göz olana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra bir paket vanilyamızı da içine ekliyoruz. Muhallebimizi ocaktan indirdikten sonra biraz soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra içine bir paket nişastayı dökeceğiz ve çırpıcı ile güzel bir şekilde çırpıyoruz arkadaşlar.
Güzel bir tatlı oluyor dediğim gibi. Kadayıfını hazırladık. Soğumaya bıraktık onu. Dikdörtgen borcam ideal geliyor bu tatlımıza. Bereketli de oluyor. Yaz aylarında da tercih edebileceğimiz bir tatlı. Kolay da yapımı dediğim gibi. Başta da söylediğim gibi ben krem şanti kullandım. Elimde bu vardı. Siz krema da kullanabilirsiniz. Ee, ceviz yerine fındık kullanabilirsiniz. Yani o sizin elinizdeki imkanlarınıza bağlı arkadaşlar. Bazen yaratıcı olmak lazım. Ben tatlılarımda çok değişiklik uygularım mesela. Bir şeyler katarım. Siz de bunu yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere göz göz oldu, kaynadı. Hemen içine bir paket vanilyamızı döküyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ocağımızın altını artık kapatabiliriz. Ve güzel bir yere soğumaya bırakalım bunu karıştırdıktan sonra. Soğuduktan sonra bir paket krem şantimizi içine ekleyeceğiz. Mikserle güzel bir şekilde çırpacağız arkadaşlar. Muhallebimiz soğudu. İçerine bir paket krem şantiyi döküyoruz.
Yuvarlak var mı?
Ondan sonra çırpıyoruz. Gördüğünüz üzere kadayıfımızı borcamımızın alt katına güzelce düzenledik. Soğuyan muhallebimize de krem şanti yapmıştık. Karıştırdık mikserimizi. Onu güzelce üzerine yayıyoruz arkadaşlar. Eşit bir şekilde dağıtalım. Mikserle güzel bir şekilde çırpmanız lazım. Muhallebiyi de güzelce yaydıktan sonra üst katına ekleyeceğimiz kadayıfları güzel bir şekilde yayıyoruz. Onu da eşit bir şekilde. Gördüğünüz üzere üzerinde güzel bir şekilde eşit bir şekilde dağıttık. Şimdi buzdolabına kaldırabiliriz. iki saat sonra yemeğe hazırdır. Teşekkür ederim.